Merhabalar, Modaltrans'ta yeni bir fatura kalemi tanımlamak için finans yönetimi, ayarlar, fatura kalem tanımları, yeni fatura kalemi ekranına gidiyoruz. Bu kalemi hızlıca bulabilmek için kısa ve anlaşılır bir kod giriyoruz. Fatura üzerinde görünecek kalemin adını yazıyoruz. Örneğin navlun ücreti. Bu alanda tipi seçiminde fatura kalemini seçiyoruz. Kalemin hangi hizmete ait olduğunu seçiyoruz. Örneğin navlun. Bu kalem finansal raporlara dahil olacaksa seçimi dahil olarak bırakıyoruz. Aktif olarak kullanıma açık olup olmayacağını belirliyoruz. Kalemin farklı dildeki bir karşılığı varsa buraya ekliyoruz. Eğer kalem KDV'den muafsa ilgili istisnayı buradan seçiyoruz. Bu kalemi raporlarda belirli bir başlık altında toplamak istiyorsak grup ismi yazıyoruz. Kalem tevfikatı tabi ise uygun tevfikat oranı buradan sadece gelir, sadece gider ya da her ikisi olarak belirleyebiliriz. Gelen e-faturalarda bulunan kalem isimlerinin oluşturmuş olduğumuz kalem ile otomatik olarak eşleşmesi gerekiyorsa entegrasyon adını buraya yazıyoruz. Satılabilir ayarları. Bu bölüm kalemin satış tarafındaki varsayılan bilgilerin tanımlandığı alandır. Satışta kullanılacak satış bedelini buraya girebilir ve satış dövizimizi seçebiliriz. Eğer uygulayacağımız bir KDV oranı varsa satış vergi oranı alanından KDV oranını seçebiliriz. Fatura üzerinde görünmesini istediğimiz açıklamaları satış notuna ekleyebiliriz. Satış kodu yurt dışı muhasebe entegrasyonlarında kullanılan kalem kodudur. Vergi oranı değiştirilemez seçilirse KDV oranı faturada değiştirilemez. Satın alınabilir ayarları. Bu bölüm satış ayarlarıyla aynı mantıkla çalışır. Tedarikçilerden aldığınız hizmetler için satın alma bedeli, satın alma dövizi, satın alma vergi oranı, satın alma notu ve satın alma kodunu girebiliriz. Gerekirse vergi oranını bu bölümde de sabitleyebilirsiniz. Son olarak kaydet dediğimizde fatura kalemimiz Modaltrans'a tanımlanmış olacaktır. İlgili alanları daha detaylı olarak nasıl dolduracağınızı incelemek için buradaki dokümantasyonumuzu inceleyebilirsiniz. Bundan sonra finans yönetimi satış faturaları ekranına geldiğimizde taslakta bulunan faturamızı açıyoruz. Güncelle dediğimizde fatura kalemi ekle butonuna tıklayarak oluşturmuş olduğumuz fatura kalemini seçebiliriz. Eğer yeni bir kalem tanımlamak istiyorsak fatura kalemi ekleme alanında Add New Item diyoruz ve yeni fatura kalemi ekleme ekranına ulaşabiliyoruz. Operasyonlarımızın içerisine yeni kalemler eklemek ya da düzenlemeler yapmak için Lojistik Operasyonlar modülünden ilgili dosyamızı açıyoruz. Açılan dosyamızda finansal bilgiler sekmesine gidiyoruz. Gelir kalemi ekle diyoruz ve kalem kod alanından oluşturmuş olduğumuz fatura kalemlerini seçebilir ya da Add New Item diyerek yeni fatura kalemi tanımlama ekranına ulaşabilirsiniz.